Merhabalar arkadaşlar, EffectiveGame'in yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle Minecraft Survival Games oynuyoruz. Bilmediğimiz bir haritadayız ve yanımda Erenay var.
Merhaba.
Taş kılıç, taş kılıç kaçtı, taş kılıç kaçtı.
Kaç kılıç.
Taş kılıç kaçtı.
Bende var. Arkana git, tamam geliyorum ben de.
Evin tekine girdim. Evin tekinde adam var. Adam var. Adam var. Ah, ah.
Kaç kaç.
Tamam tamam. Adam al, adam al, adam al. Arkadan adam geliyor, arkadan adam geliyor. Tamam, alırsın onu. Chest açtı. Al onu, al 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 al. Helal. Tamam tamam tamam, ittim.
Lan adam ne?
Abi vursana adama.
Lan. Lan vuramadım ha, al.
Kılıç mılıç.
Yok. Gel.
Ok, yay.
Yok, yay var, okun var mı?
Yok. Yay, benim okum var, benim ok.
Gel, ortada adamlar var.
Abi girme istersen, girme girme girme, setleri çok iyi. Uf, adamsın. Şuna gir, şuna. Vur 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 Joker. Tamam, ittim ittim ittim, sen de sen de. Tamam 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 tamam, bize bize bize. Tamam, giy setleri, giy setleri, giy giy giy.
Abi, abi çok iyi. Al.
Adamsın.
Taş kılıç attım.
Adamsın. Hadi hadi hadi. Koş. Nereye gittin? Nereye gittin? Heh, oh.
Bakın. Abi ani FPS düşmeleri oldu.
Yay var mı? Yay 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 yay. Aa, şurada adamlar var. Gel gel gel. Çok rahat keseriz. Çok rahat keseriz.
Tamam gel. Anam.
Neredeler?
Neredeler lan, evin içindeler, gel. Ahmet yardım et.
Abi bana vuruyorsun, çık. Hayır.
Oh, tamam.
Ya, canın kaç?
Bekle, canım az benim.
Tamam, ben koruyorum.
Yukarıda adam var.
Gelsin keseriz. Tamam. Şişmez. Orada. Tamam, çok güzel vurdum bir tane. Zaten leather set. Çok rahat alacağım. Aldım aldım.
Evet.
GG.
Dur canımız falan rejenlensin. Bana bir şeyin var mı diyeceğim de.
<laughs> Yok.
Aa, ayran var şurada. Allah.
İyi.
Ayranın var mı?
Yok. Şu yemekleri.
Abi yalnız iki tane ikili team kestik, güzel oldu bu.
Aynen, güzel oldu.
Hadi gel, şurada adam var.
Dur bekle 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 bekle. Canını rejenlenme dur. Buraya çıkacak, buraya çıkacak. Hadi bakalım.
Gel lan.
Dur arkada.
Lan. Oha. Buz.
Buz. Aa, şey attı. Diamond attı arkana.
Buz.
Sen bana buz. Ben senin yanındayım.
Ne alaka var? Ne alaka lan?
Tamam, buz. Abi yanlış tarafa geçti bir saniye.
Oha.
Çok vakit kaybettim. Gördün değil mi adamı nasıl geçti arkana? Zönk diye.
Abi hadi ya.
Hadi buz. Buz. Pink girdi yine. Hadi buz.
Lan.
Tamam biz. Tamam. Abi bana ne vuruyor?
Neredesin? Ben adam sandım onu. Gel. Al.
Iron, iron, iron.
Iron'ı ver.
Helal, bende de iki tane var, gel. Iron kılıç yaparız.
İki tane var bende.
Tamam, bir tane daha bulursak sana da yaparız. Ortada her crafting varmış. Koru beni. Hop şuradan.
Oha, ortadaki chest almamışlar. Al şunu sen al. Şu.
Oo, güzel. Ver bana bir tane şöyle vereyim. Dur şunları bırakayım. Şunları at. Şunları at. Şunu da at. Tamam.
Abi iron buldum ortadan.
Helal. Stick var mı sende?
Var.
Tamam. Iron kılıç. Çok güzel.
Biraz ok yapayım.
Hangi map'miş merak ettim.
Daha kar yazımın öyle bir şey.
Slash. Slash ne yazıyorduk?
İyi galiba.
İyi de olmadı. Neyse boş ver. Bilmediğimiz map işte.
Hadi bakalım. Gel şu tarafa doğru gidelim.
Hadi. Hadi bakalım, hadi bakalım. Çat çat çat. İlk match'e kalırsak çok iyi olur. Onları sömürmüşler midir?
Sömürmüş olmasalar bile bizim ihtiyacımız yok ki bir şeye.
Benim var.
Ne var?
Baksana.
Şu an.
<laughs> Yedikten ağzımız kokuyor. <laughs>
Bu tepede olabilir adam. Diyeceğim de.
Sanki bu map'in karlısı vardı bir de. Ha, burada. Ok malzemesi çıktı. Yayın var mı?
Fazladan yok.
Okun var mı?
Var. 9 tane.
Bakalım. Koşalım. Gidelim. Şurada bir şey olabilir mi? Yok. Yukarıya çıkalım. En iyisi. Tier 2 vardır bence burada bak. İçime doğdu. Burada burada. Yok, tier 1'mış.
Al, iron chest attım.
Yay varmış.
O double chest varmış.
Güzel.
Ben de King Rod.
Iron chestplate'i atma oğlum oraya. Yakarsın.
Sana attım.
Ben De var zaten.
Güzel mi yapmış aslında bu ya?
Aynen. Gelişikte güzel oluyor.
<laughs> Gelsen dışarı.
Geliyorum geliyorum.
Bir de öbür taraflara doğru gidelim.
Dur bir yemek yiyelim de.
Adamlar gelmiş, buralar boş.
Tamam. Şuraya geçelim. Burada şuraya gidelim. Buraya gelmemiş belli. Yine bir şey yok. Yani kaydedelim.
Evet.
Bu arada arkadaşlar EffectiveGame Pack'te değilim. Çünkü çok fazla kasıyordu bilgisayar. Şuradaki sen misin? Evet. İki tane adam gördüm diyecektim. Tabela. <laughs> Tabelaymış. Hadi bakalım. Şey kastırıyordu. Bilgisayar kastırıyordu. Bu yüzden ben de normal default pack'e geçtim.
Bir de 7 kişi varmış.
Aha.
Niye böyle 3-4 değil.
6 kişi kaldı.
Bence adam direkt hap çekti.
<laughs> Bak oyun bitmiyor.
Hiçbir şey yokmuş lan buralarda. Bu tarafa. Aa, adam gördüm.
Ben de gördüm. Yardır.
Tamam. Gelmedi.
Benimki Tini de düşün yani.
Aa, 2 tane gördüm.
Aha. Bakayım durumları çok kötü. Rezalet durumları var. Hack değillerse alırız.
Ben bir tanesini gayret. O biri birini öldürdü, gel. Clean up, clean up.
Tamam, clean up, clean up, clean up.
Kardeş dur dur dur.
Kardeş bir saniye, biz clean up'a geldik de.
Selamünaleyküm dayı.
Dayı biz clean up'a gelmiştik. Dur bekle. O kadar var, o kadar var. Ben önüne çıkacağım.
Helal. Vurdun mu?
Önüne çıkmaya çalışıyorum. Açı yapıyorum şu an. Sen çok geride kaldın yalnız.
Pek bir şey olmaz. O 4 bunu alsak gitme hadi.
Tamam. Oha, okluyor.
Vurdum.
Helal adamsın. Aa bak tamam, cici. Abi abi abi.
Çık çık çık. Çık çık.
Oha bir kalp. Arkamda mı?
Hayır. Gel.
Abi az daha ölüyordum ha. Bir kalp. FPS çok düşüyor.
Adam ya pro ya da hack.
Nereye gittin?
Oradan düz devam et.
Su var. Suyun ne tarafında?
Suyun solundan.
Suyun soluna, tamam.
Hadi gidelim. Sen alırsın onu zaten.
İnşallah.
Şüphem yok. Benim oyun kastı. Alamam. Seninki de kasmazsa alırız.
Bir tane daha vurdum okla. Muhtemelen bir vuruşluk canı kaldı. Yemek yeme işte ya. Kestim.
Adamsın.
Hadi inşallah video çıktı.
Hadi bakalım. Bana verebileceğin bir şey var mı?
Iron kask var.
Deathmatch'te. Tamam. Şey var mı? Ayakkabı.
Ayakkabı yok.
Böyle iron olmasına gerek yok. Leather'dan var.
Yok.
Peki sen neredesin?
Ben de işte oradayım. Çok açık oldu.
Kaç saattir seni arıyorum.
3 tane iron'ım var. Bir tane varsa iron ayakkabı yaparız sana.
Ki iron yok.
Ama hala iron pantolon çıkmadı ya. Adam gördüm galiba. Dur. 16 saniye.
Neyse tamam.
Şu sensin galiba.
Bir dakika, adam.
Siyah kardeş.
Team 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 team.
Abi.
Okey. <laughs> Sık diye gir.
Ulan.
Allahu Ekber.
Niye bank? Niye ben? Vurdum bir tane.
Abi bana vuruyorsun.
Kaç kaç kaç.
Abi bana vurdun yani.
Kaç çarpıldın kaç.
İnanamıyorum sana.
Oğlum.
İnanamıyorum sana. Bana nasıl vurursun? Lan. Abi vuramıyorum. Allah'ım.
Abi taşak. Vurdum.
Abi bitti. Okum bitti. Ha?
Vurdum. Tamam. Vurdum.
Dur bir saniye.
Bekle. Al sen şunu.
Oha adam. Adam da yuh, steklere bak. Adam kopyalama hack'i açmış. Şunlara bak.
Oh my god, what the fuck?
Yuh. Abi adam büyük ihtimalle kopyalama hack'i açmış.
Abi yok öyle bir şey.
Var. Kopyalama hack'i var.
Hadi başlıyoruz mu?
Tamam 3.
Kalp eksik benim.
Benim 1. Hadi 3 2 1. Vuramıyorum. Lan. Yapılıp var mı?
Yok.
Benim de. Ama gel.
<laughs>
<laughs>
Oba Ahmet.
Ay göremedim seni o kadar şeyin arasında. Ah vurdu. Abi dur bir saniye yemek yiyeyim. Yemek yedim bir dur. Bir canım artsaydı Erenay.
Abi bana ne vs atıyoruz Hunger Games.
<laughs> Kardeş burası Hunger Games.
Ankara niye?
Allah görmedim lan. Oha. Ananı sa.
Abi.
Hadi yarım kalp. Hayır. Ama ben nasıl ya? Allah ya. Evet arkadaşlar, bir bölümde daha burada sonuna geliriz. Ben de sizi like atmayı unutmayın ve görüşürüz.